Muğla Büyükşehir Belediyesi Bodrum'un Turgutreis Mahallesi Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda otuz dört milyon liralık yatırımla başlattığı iki bin dokuz yüz metrelik yol çalışmasına devam ediyor. Turgutreis Mahallesi Gazi Mustafa Kemal Bulvarı üzerinde otuz dört milyon liralık bütçeyle hayata geçirilen iki bin dokuz yüz metrelik yol çalışması sürüyor. Turgut Reis'in en işlek güzergahlarından biri olan iki şeritli yolda çalışmaların turizm sezonu başlamadan bitirilmesi hedefleniyor. Çalışmalar kapsamında Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda mevcut kaplamanın sökümü başladı. iki bin dokuz yüz metre uzunluğundaki yol yapım çalışması kapsamında bulvar üzerinde bisiklet yolu, yürüyüş yolu ve taşıt yolu yapılacak. Büyükşehir Belediyesi Bodrum'daki bu yatırımla birlikte bölge trafiğini rahatlatmayı, kent içi hareketliliği artırmayı ve yaya güvenliğini desteklemeyi amaçlıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde görevli inşaat mühendisi İpek Dela Aydın şöyle söyledi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'nda görevli inşaat mühendisi İpek Dela. İlimiz Bodrum ilçesi Turgutreis mahallemiz Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda vatandaşlarımızın can, mal ve trafik güvenliğini iyileştirmek, aynı zamanda halkımıza daha konforlu bir hizmet sunabilmek adına yol yapım çalışmalarımıza başladık. Yol yapım çalışmamız iki bin dokuz yüz metre uzunluğunda olup bulvar üzerindeki bisiklet yolu, yürüyüş yolu ve taşıt yolunu kapsamaktadır. Çalışmalarımıza mevcut kaplamanın sökümüyle başladık. Devamında ise toplamda on bin yüz tonluk bir asfalt serimi yapacağız. Yol yapım çalışmamız kısa sürede tamamlanacak olup akabinde vatandaşlarımızın kullanımına sunulacaktır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın Dünya Kenti Muğla vizyonu ile yola çıktığımız ve otuz dört milyon liralık yatırımla hayata geçireceğimiz projemizin şimdiden keyifli ve güvenli bir ulaşımın parçası olmasını temenni ediyor ve Bodrum'a şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Muğla'mızın her köşesinde halkımızın yaşam kalitesini artırmak, ulaşımda karşılaşılan sorunlara kalıcı çözümler üretmek için yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bodrum'un, Muğla'nın sadece ulaşım altyapısını güçlendirmiyor, aynı zamanda çağdaş bir kent vizyonunun temellerini atıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Bulvarı artık yalnızca bir ulaşım aksı değil, aynı zamanda Bodrum'un ve Muğla'nın modern yüzünün simgesi olacaktır. Hemşerilerimizin güvenliği, konforlu ve modern bir ulaşım ağına kavuşması için çalışmaya devam edeceğiz. Bu yatırımın Bodrum'umuza, Muğla'mıza hayırlı olmasını diliyorum, dedi.